Herkese merhabalar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün JavaScript dersimizin otuzuncu ayağı olan ve aynı zamanda da formlara erişim dersimizin de üçüncü dersini yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi ekranda bazı kodlar ve bazı çıktıları var. Sağ tarafta e, gördüğümüz gibi H T M L tagi, head tagi, body tagi yazmışız. Aynı zamanda iki tane form tagi tanıtmışız. Bunlardan ilki ilk formumuz giriş alanı. İkinci form alanında anket alanını oluşturuyor. Ondan sonra script alanını açıp kapatmışız ve body'yi kapatıp H T M L'i kapatarak kodlarımızı sonlandırmışız. Şimdi bunların tek tek ne işe yaradığını aslında bir önceki dersimiz olan yirmi dokuzuncu derste ele almıştık. Ama eğer konuyla alakalı şüpheleriniz ve kafanızda soru işaretleri varsa bir önceki videoyu izlemenizi önemli tavsiye ederim. Ders işleyişi esnasında bazı şeyleri belki açıklayacağım ama açıklamadığım noktalarda dediğim gibi kafanıza soru işareti kalıyorsa bir önceki videoya tıklayın ve konu hakkında daha geniş bilgi sahibi olman, olun derim. Şimdi dersimiz dediğim gibi JavaScript olduğu için klasik taglerimizi yazdıktan sonra bugün e, her zamankinden farklı olarak bazı yazılı komutları ve bunların çıktılarını görmekteyiz. Şimdi e, hatırlayacağımız gibi bir önceki derste ortaya bir H R ile horizontal line atmıştık. Yani yatay çizgi atmıştık ve bu yatay çizginin üst tarafında kullanıcının giriş yapacağı rumuzunu ve şifresini yazacağı ve ondan sonra da gönder tuşuna basıp login olacağı bir bölüm yaratmıştık. Şu an bu gönder tuşu çalışmıyor. Ama şu an sadece görsel olarak çalışıyoruz. Aynı zamanda e, horizontal line'ın, yani yatay çizginin altında da bir tane anket alanı yaratmıştık. Şimdilik sadece bir tane soru tanıtmıştık. Burada da nerede ikamet ettiğini soruyorduk kullanıcıya. Buraya bir asterisk koymuştuk. Aynı zamanda aşağıda da e, Türkiye, Avrupa Birliği, A B D ve diğer gibi dört tane seçenek bırakmıştık. Bunları kasıtlı olarak checkbox yapmıştık. Çünkü demiştik ki insan aynı anda hem Avrupa Birliği'nde hem Türkiye'de iki tane evi olabilir gibi bir durum tanıtmıştık. Dolayısıyla bunu checkbox yapmıştık. Demiştik ki eğer bu e, senaryoyu mantıklı bulmayan arkadaşlarımız bunu radio button'da yapabilirler. Yani bu dört opsiyondan sadece birini seçebilecek hale getirebilirler demiştik. Şimdi kısa bir şekilde hemen belki bir dakikada bir önceki dersi anlattıktan sonra şimdi devam edeceğim. Bir önceki derste aynı zamanda şunu öğrenmiştik. Demiştik ki normalde bir önceki dersimizde buraya gelip document nokta forms dedikten sonra ops, ikinci eleman olan ve birinci indekse sahip formu çağırmıştık. Sonra diyelim ki elements dedik. Buraya geldik. Diyelim ki ikinci eleman olsun. Bunun da değerini döndürmüştük. Bunu ekrana bastıralım alertle. Bunu yaptıktan sonra çıktısının ne olduğuna bakalım. Çıktısı A B oluyordu. A B dediğim gibi ikinci formun üçüncü elemanına tekabül ediyordu ve bunun değeri de A B idi. Bunu öğrenmiştik. Aynı zamanda buraya forms yazacağımıza buraya gelip direkt Anket alttan çizgi alanı deyip yine sol tarafı güncellediğimizde yine aynı sonucu elde ettiğimizi görmüştük. Çünkü anket alanı buranın gördüğünüz gibi ismi aynı zamanda. Bunları öğrenmiştik. Şimdi bugünkü dersimizde şunu yapacağız. Gördüğünüz gibi bazı kutular tikli, bazı kutular tiksiz kalabilirler. Şimdi öyle bir fonksiyon yazalım ki öncelikli olarak isterseniz fonksiyondan da önce öncelikli olarak bunun tikli olup olmadığını nasıl araştırdığımızı bir öğrenelim. Ee, nasıl soruşturacağımızı ve nasıl yanıt alacağımızı isterseniz derinlemesine irdeleyelim. Bunu yapmak için kullanacağımız komut checked komutu. Şimdi dediğim gibi mesela şuradaki yere ulaşmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Buraya gelip document nokta forms ya da direkt ismini vererek anket alttan çizgi alanı nokta elements dedikten sonra neydi bunun konumu? Buraya gelip iki diyorduk, nokta diyorduk ve value diyorduk. Value'yu yazdığımız zaman bize A B değerini döndürüyordu. Şimdi değerini değil ama bu kutunun check'i olup olmadığını, yani buranın OK işareti alıp almadığını araştırıyoruz. Dolayısıyla yazacağımız şey çok kolay. Check yazıyoruz. Checked yazdığımız zaman bu bize boolean, yani true ya da false, yani doğru ya da yanlış gibi bir ibare döndürecek. Bunu da ekrana bassın. Save ettim. Geldim buraya. Ekranımı güncelledim. False dedi. Neden? Çünkü diyor ki şu an işaretli değil. Şimdi mantıken şöyle bir şey var. Zaten siz sayfanızı güncellediğiniz zaman isterseniz bunların hepsini işaretleyin. Bakın. Şimdi işaretliyorum hepsini. Sayfamı güncellediğim zaman cevap false olacak. Çünkü her sayfayı güncelleyişinde aslında bütün kutuları sıfırlıyor. Yani bütün kutuları e, işaretten kurtarıyor. Dolayısıyla siz ne yaparsanız yapın false olacak. Bunu nasıl önüne geçebiliriz? O da şu. Sayfayı her güncellemesinde değil ama buraya bir buton koyabiliriz. O butona bastığı zaman kullanıcı o zaman bastıktan sonra bu kutuların tikli olup olmadığını eğer sorgularsa o zaman belki bir sonuca ulaşabiliriz. O zaman ne yapacağız? Buraya geldim. Bir tane düğme tanıtacağım. Ne yapacağım o zaman? Input type, tabii buraya gelmiyoruz. Burası script komutu. Buraya geldim. Ne yapacağım? Hemen bir buton tanıtacağım. Input type button dedim. Adı check control olsun. Ve yaptığı şey de yani on click tıklandığı zaman da şunu yapsın diyorum. Evet, bunu yapacak. Yani aşağıda yazdığım komutu yapıyor. Bunu check ettikten sonra da butonumu kapatıyorum. Save ettim şimdi. Save ettim. Sol tarafa gelip güncellediğim zaman bakın şimdi check control diye bir kutucuk oluştu. Diyelim ki hepsini işaretledim. Check control dedim. True dedi. Yani diyor ki evet işaretlemişsin. İsterseniz bunları kaldırdım. Baktım false dedi. Bunları da kaldıralım. Sadece Avrupa Birliği'ni işaretleyelim. Çünkü burada neyden bahsediyor? Diyor ki anket alanındaki ikinci elemandan bahsediyor. Anket alanındaki sıfırıncı eleman fields, field set'in kendisi. Şurası.
Birinci eleman Türkiye'nin seçili olduğu kutucuk. İki numaradan Avrupa Birliği'nin, yani A B'nin seçili olduğu. Dolayısıyla sadece Avrupa Birliği'ni işaretli bırakıp check kontrol dersem cevabın true döndürdüğünü görmekteyim. Yani ne yapmış oldu? Ee, buradaki işaretli kutuların tikli olup olmadığını bu şekilde direkt bir tane elemanın direkt adresini söyleyerek, yani diyerek anket alanındaki ikinci kutucuk bunu kontrol et diyerek bunu bir fonksiyon yaratmadan kolayca kontrol edebildim. Şimdi bugün öyle bir şey yapalım ki bir fonksiyon yaratalım ve bu fonksiyon bana buradaki, şurada şimdilik diyelim dört tane şey var. Türkiye, Avrupa Birliği, A B D ve diğer olarak dört tane kutucuk var. Bunların hangilerinin tikli olduğunu döndürsün. Bunu yapmak için nasıl bir şey yapacağım? Sadece hangilerinin tikli olduğunu döndürmesin, aynı zamanda tikli olanların isimlerini döndürsün. Yani Avrupa Birliği, A B D gibi. Bunları döndürsün isteyeceğim. Dolayısıyla şimdilik burayı komple siliyorum. Burayı silelim. Buradaki butonumu tutayım ama şuradaki fonksiyonunu kaldırayım şimdilik. Orayı en son fonksiyonumu yazdıktan sonra doldururum. Evet, buraya scriptimi de kopyaladıktan sonra şimdi geliyorum, buraya geldim. Dediğim gibi bir fonksiyon yaratma derdindeyim ve bu fonksiyon bana burada tikli olan kutucukların isimlerini döndürecek, değerlerini, value'larını döndürecek. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Öncelikle bir function yazmam gerekiyor tabii ki. Fonksiyon yaratıyorum çünkü. Fonksiyonumun ismi ne olsun? Check. Checker olsun. Hiçbir parametre almasın ve cevabını da şu parantez, iki parantez arasına döndürsün. Şimdi öncelikli olarak şunu yapmam gerekiyor. Buradaki, madem ki jenerik bir şey yaratacağız. Yani mesela ben buraya ileride yirmi tane daha checkbox eklediğim zaman bu checkbox'ları kontrol etmesini isteyeceğim. Dolayısıyla şuradaki anket alanının bir uzunluğunu bulayım öncelikle. Var yazdım, uzunluk diye bir değişken tanıttım ve bu uzunluk değerinin document nokta anket alttan çizgi alanı nokta length'e eşit olmasını istiyorum. Dolayısıyla şimdilik benim durumum için length beş dönecektir. Çünkü field set bir, checkbox bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi buraya geldim. Bir tane liste tanıtalım. Var liste dedim. New array diyorum. Şimdilik hiç elemanı atamayalım. Dolayısıyla parantez aç kapa yaptım. Aşağıya geldim. Bir for döngüsü tanıtacağım. For dedim. Var i eşittir sıfır dedim. I küçüktürken uzunluktan diyorum. Ve i'yi bir arttır diyorum. Şimdi içeri girdim. İçeride diyorum ki bunları bunları sorgula. En sonunda da tabii ki parantezimi kapatacağım. Şimdi sorgulama alanında neden bahsettik? Ee, buradaki her tik alabilecek yerin işaretlenmesinden bahsettik. Dolayısıyla buraya geldim. If yazdım. If document nokta anket alanı nokta elements diyorum. İ'inci elemanı check mi? Onu kontrol et. Bunun eğer cevabı true'ysa nasıl yapıyorduk? Eğer bir şeye eşitliğini sorguluyorsak çift eşittir koyuyorduk. Burayı unutmayalım. Eğer öyleyse ne yapsın? Buraya gelsin. Benim listeme push, yani en sondan veri eklesin. Ve bu eklediği veride ne olsun? Document nokta anket alanı nokta elements i olsun. Ve bunu da gördüğünüz gibi evet noktalı virgülle kapatsın diyorum. Else durumunu yazmak durumunda değilsiniz ama yine de isterseniz yazalım. Else durumunu boş da bırakabilirsiniz. Hiç yazmayabilirsiniz ya da şöyle de bırakabilirsiniz. Liste eşittir liste olsun. Yani listeyi kendine eşitlesin diyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi bakalım. Evet, else fonksiyonu burada kapandı. Parantezlere bakıyorum. For burada kapandı. O zaman fonksiyonumdan çıkmadan önce ya bir değer döndürebilirim ya da direkt ekrana bastırabilirim. Alert dedim. Buraya geldim. Neyi döndürecek? Listeyi döndürecek. Liste nokta join dedim. Join ne yapıyordu? Elemanları yan yana koyup araya virgül koyuyordu. Ve en sona da şöyle bir şey bırakalım. Diyelim ki ekranda, tabii bunu tırnak içine yazacağız. Ekranda seçili ülkeler şunlardır gibi bir ibare bıraktım. En son noktalı virgülümü koydum. Ve dediğim gibi click anında da buraya gelip checker fonksiyonunu çağırması lazım. İsterseniz bunu kesip script'in sonuna yapıştıralım. Sonrasına daha doğrusu yapıştıralım. Şimdi save ettim. Sayfamı güncelleyelim bakalım. Diyelim ki Türkiye ve Avrupa Birliği'ni seçtim. Check kontrole bastığım zaman bakın şu an hiçbiri çıkmadı. Bunun nedeni ne? Evet, bunun nedeni ne? Bunun nedeni şu. Ben burada geldiğim zaman elements nokta i dedim. Ama bunlar birer objedir. Bunları ekleyemez. Dolayısıyla buraya gelip ne yazmam gerekiyor? Elements'ten sonra buraya değerlerini döndürmesini istediğim için value yazıyorum. Value yazdım. Şimdi save ettim tekrar. Tekrar güncelledim. Yine Türkiye ve Avrupa Birliği seçeneklerini seçelim. Bakalım ne olacak. Yine cevap gelmedi. Peki. Evet, hızlı çalışırken tabii bazı şeyler gözden kaçıyor. Burayı check yazacağımıza, daha doğrusu check yazacağımıza check yazmışız. Burayı check yazalım.
Şimdi e, fonksiyonumuzun çalışması lazım. Burayı save ediyorum. Sol tarafı tekrar güncellediğim zaman diyelim ki Türkiye ve Avrupa Birliği'ni işaretledim. Bakın, seçtiğim zaman ekranda seçili ülkelerin T R ve A B olduğunu döndürüyor. Eğer bunların uzun uzun yazmasını istiyorsanız şuraya gelip value değerlerini düzeltmeniz lazım. Burayı Türkiye yazalım. Burası da Avrupa Birliği olsun. Burası Amerika olsun. Save ettim. Sol tarafı tekrar güncellediğim zaman, bakın bunları seçtiğim zaman cevabımın ekranda seçili ülkeler Avrupa Birliği ve Türkiye, bunları döndürüyor. Diyelim ki hiçbir tanesi seçili değil. O zaman boş bir ifade döndürdüğünü görmekteyiz. Evet, bu gösterdiğim fonksiyonu isterseniz radio button için ya da farklı elemanlar için de kullanabilirsiniz. Check edebileceğiniz ya da seçebileceğiniz diğer objeler için de kullanabilirsiniz. Ben sadece checkboxlar için gösterdim. Dediğim gibi siz kendi sayfanızda hangi objeleri kullanıyorsanız onlara uygun bir şekilde bunları modifiye edebilirsiniz. Ben sadece checkbox için yaptım. E, bugünkü dersimizde genel olarak bir ve ikinci dersi biraz tekrar ettik. Aynı zamanda checked gibi bir ifadeyi öğrendik. Bir for döngüsünü kullandık. Aynı zamanda on click ile fonksiyonları birleştirdik. Join metodunu hatırladık ne olduğunu. Değerleri nasıl bulduğumuzu hatırladık. Length yine komutunu kullandık. Bu ve bunun gibi birçok aslında önceden öğrendiğimiz konuyu tekrar hatırlamaya bir vesile oldu aslında bu ders. Dolayısıyla dediğim gibi bir genel bir tekrar yapmış gibi olduk. Aynı zamanda da bazı yeni şeyler öğrendik. E, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu like ederek ve yeni eklenecek videolardan da en kısa zamanda haberdar olmak için kanalımıza subscribe olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.